أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bizlere beyanı ifade edebilme yetisini, kabiliyetini veren Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar. Dinimizi bize açıklayan, öğreten, sünnetiyle, yaşantısıyla bize örnek olan sevgili Peygamber Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Ramazan ayında, bu bereketli ayda yayınlanmak üzere hazırlamış olduğumuz konunun konuşma bölümünde siz sayın izleyicilerle bir arada olduk. Bizlere bu fırsatı veren İl Müftülüğümüze ve çalışanlarınıza Allah razı olsun der, teşekkürlerimi ifade ederim.
Konum komşuluk haklarıyla alakalı. Haklar dinimizde temel olarak hakkullah, yani Allah hakları ve hakkul ibad diye temel iki konuda ele alınıyor. Bazen bu hakların hem Allah hakkı hem de kul hakkı yönleri olan durumları da söz konusudur. Komşuluk ilişkilerinin hem Allah hakkı dediğimiz hem de kul hakkı dediğimiz yönü vardır ki şöyle, Cenab-ı Hak komşularla ilgili olarak ayeti kerimelerde nasıl davranmamızı bize emretmesi yönüyle hakkullah dediğimiz Allah hakkı yönü var. Bir de komşularımız da insan olması hasebiyle bunların kul hakkı yönü var. Özellikle günümüzde belki bu haklara dikkat edilmediğinden dolayı mahkemelerde, adliyelerde insanların bu konuyla ilgili geçinemediğini, hasımlaştığını görüyoruz. Aslında Kur'an-ı Kerim ki bize kendini şöyle ifade eder. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. Şüphesiz bu Kur'an insanı en doğruya ileten ve yübeşşirul mu'minînellezîne ya'melûne sâlihâti enne lehum ecren kebîrâ. Salih amel işleyen kimselere de büyük mükafatlar müjdeleyen bir kitaptır ayetine bakarak sonuçta kıyamete kadar hükmü, manası baki olacak olan Kur'an'a sarıldığımız sürece bizler bu olumsuzluklardan tamamen olmasa bile şu ankinden daha iyi bir seviyede elbette ki kurtulmuş oluruz. Tabii ki biz Kur'an'ın ve Efendimizin sünnetinde komşulukla ilgili konuları öğrenip hali hayatımıza tatbik ettiğimizde elbette ki bu işin sevap yönünü elde ettiğimiz gibi bu işin sorumluluk yönünden de kendimizi kurtarmış oluruz. Fıkıh kitaplarında da komşulukla ilgili haklardan bahsedilir ki bunlara irtifak hakları da denilir. Mesela işte yol hakkı meselesi var. Hakkul mürur, geçiş hakkı, işte su alma hakkı, işte komşunun bahçesine veya evine pencere açmama hakkı, şufa hakkı gibi haklar aslında bu düzenlemelere baktığımızda özellikle kul hakkı ağır basan bu komşuluk haklarının ne kadar önemli olduğunu bize göstermektedir. Bu dini kitaplarımız ki başta Kur'an-ı Kerim ve hadis kitapları, ayrıca günümüzde de Yani günümüzün ihtiyaçları da dikkate alınarak baktığımızda bu komşuluk haklarından şöyle bir özetleme yapmak mümkün olur. Yani işte özellikle günümüzde artık müstakil evlerde değil de apartman hayatında yaşantımız ağırlıklı olarak sürdürüldüğü için mesela işte sitelerde, apartmanlarda var olan kurallara uymak lazım. Bakıyoruz ki işte komşu açmış teybini, televizyonunu, diğer komşusunu rahatsız ediyor. Yahut da ortak kullandıkları kapısında, penceresine çöpünü bırakıyor. Yahut otopark meselesi ve benzeri konular. İşte bu gibi konulara biz kul hakkının önemi vurgulanarak baktığımızda bu olumsuzlukların daha da azalacağını düşünüyoruz. Yani özetle biz ne kadar Kur'an'dan, dinimizden uzaklaştıysak bugünümüzde bu meseleler, hepimizin şikayet ettiği meseleler daha da artarak, katlanarak devam ettiğini görmekteyiz. O yüzden bizler sevgili Peygamber Efendimizin bize öğrettiği haliyle komşularımızla, insanlarla nasıl davranacağımızı güzel öğrenirsek bu gibi sıkıntılardan kurtulacağımızı veya sıkıntıların en aza ineceğine inanıyoruz. Bu vesileyle şimdiden kardeşlerimizin Ramazan ayını ve akabinde bayramlarını tebrik eder, komşularıyla güzel ilişkiler içerisinde olmalarını, ayrıca bu ilişkilerin dini bir zorunluluk yönünün de olduğunu hesap ederek mesuliyetten kaçınmamaları gerektiğini hatırlatır. Hepimize, hepinize hayırlı günler diliyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana sonsuz hamdü sena olsun. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Oruçlarımızı kabul eyle. Ey rahmeti, mağfireti ve üzerimizde türlü türlü nimeti olan Yüce Rabbimiz! Bizler senden çok razıyız. Sen de bizlerden razı ol. Ey Rabbimiz! Kalplerimizdeki niyetlerimizi hayır eyle. Bizlere razı olacağın salih ameller işlemeyi, hoşnut kalacağın güzel sözleri söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayı günleri hürmetine namazlarımızı, hayır hasenatımızı, okuduğumuz Kur'anları kabul eyle. Bizlere Kur'an'la geçen bir ömür, Hazreti Peygamber'in sünneti seniyyesiyle dolu bir hayat nasip eyle. Kalan ömrümüzü giden ömrümüzden daha hayırlı eyle ya Rabbi.
Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den bugüne kadar senin uğruna fedai can eden bütün şühedamızın ruhunu şad eyle Allah'ım. Şühedamızın emaneti cennet vatanımızı tarih sahnesinde ilelebet var eyle Allah'ım. Kahraman ordumuzu her daim mansur ve muzaffer eyle. Bu cennet vatanı bize emanet eden ecdadımıza layık nesiller olabilmeyi bizlere lütfeyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Ya Rabbi, Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle. Zalimleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Bizleri rahmetinden ve sevgili Peygamberimizin şefaatinden mahrum eyleme. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.